Değerli arkadaşlar, bunlar bizim hazırladığımız eylem planlarımız. Yani öyle bir broşür falan değil. Hepsi bir kitapçık. Biliyorsunuz şu anda bizim genel merkezimizde genel başkan yardımcılarımız içerisinde gerçekten de e, bürokraside birçok başarılı işe imza atmış. Yine Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'la birlikte yıllardır çalışmış e, ve birçok kurum yönetmiş, müsteşarlık yapmış, daire başkanlığı yapmış, genel müdürlük yapmış. E, çok donanımlı genel başkan yardımcılarımız ve ekibimiz var. Onların ve tüm Türkiye'deki ekiplerin çalışımıyla. Mesela bunlardan birincisi tarım eylem planı. Tarım eylem planını ilk açıkladığımız eylem planıdır. Bu eylem planı Sayın Genel Başkanımızın bizzat katılımıyla Adana'da açıklanmıştır. Yani ben bu anlamda Sayın Genel Başkanımıza da her zaman teşekkür ediyorum. Adana'nın tarımın başkenti olduğunu, Adana'nın tarım sektörünün lokomotifi olduğunu bir kez daha burada Adana'dan vurgulayarak tarım eylem planımızı Adana'dan açıkladık. İlk açıkladığımız eylem planıdır. Çünkü biz bakın bunu geçen yıl hazırladık. Daha bu olaylar yaşanmamışken şu anda bir savaş çıktı Rusya-Ukrayna arasında, tarımın ne kadar kritik, ne kadar stratejik bir süreç olduğunu net gördük. İşte onun için biz ilk önce çalıştığımız eylem planı tarım eylem planı. Daha sonra açıkladığımız mesela yarına atılım eylem planı. Biz dijital dönüşümü, gelecekle ilgili tezahüratları anlattığımız yarına atılım eylem planı. Sosyal güvenlik eylem planı. Bakın. Bakın şurada gördüğümüz gibi her şey planlı. Yani sadece broşür tarzı değil. Söylediğimiz her şeyi detaylı olarak nasıl yaptığımızı detaylı olarak planlamışız. Net. Bakın. Hani şunu yapacağız, bunu yapacağız diye geçme değil. Neyi, ne zaman, nasıl yapacağımızı net bir şekilde planlamışız. Afet eylem planı. Mesela çoğu siyasi partinin hiç gündeminde yoktur. Anca deprem olacak vesaire e, hazırlıklı olmalıyız diye demeçler veririz. Ama deseniz ki kardeşim tamam deprem olacak da ne yapıyor, ne yapacaksınız? Ne planınız var dediğiniz zaman bizim bakın aynı planlı bir şekilde her şey çalışılmış. Hatta bizim bazı arkadaşlar diyorlar ki ya böyle daha görsel olsun. Yok, bunlar eylem planı. Yani biz ayağı yere basan, neyi ne, ne zaman yapacağımızı anlattığımız burada eylem planlarını anlatıyoruz. Diğer eylem planımız eşitlikçi kentler.
Eşitlikçi kentler nedir? Biz şunu görüyoruz. Kadınlarımızın kentlerde gerçekten de rahat dolaşamadığını, rahat yaşayamadığını, engellilerimizin kentlerde rahat dolaşamadığını, normal vatandaşlar gibi eşit yaşayamadığını görüp ve bizim vatandaşlarımızın kadınıyla, erkeğiyle, engellisiyle kentte eşit bir şekilde, rahat bir şekilde yaşaması için oluşturduğumuz eylem planı. Bakın eşitlikçi kentler. Bunun işte mimariye kadar girmişiz. Kadın dostu mimari, güvenli şehir nasıl oluşur? Kendine yeten mahalleler. Bakın kendine yeten mahalleler. Şimdi bir ülkenin kendine yetmesi aslında mahallelerin kendine yetmesinden başlıyor, doğru mu? Bakın tamamen bunları oluşturduğumuz eylem planı. Son olarak da demokrasiye geçiş eylem planı. Evet, şu anda demokrasi maalesef büyük bir yara almış durumda. Zaten dünya bizim demokrasimize güvenmiyor. Dün baktım C D S'imiz altı yüz yetmiş olmuş. Yani tarihi bir durumdayız. Bu Türkiye olan güvensizliğin bir eseri. Baktığımız zaman bakın demokrasiye nasıl geçeceğiz? Aslında güçlendirilmiş parlamenter sistemin ilk nasıl olacağını anlatan biziz. Ne söylüyorum? Yani ilk nasıl olacak bu? Herkes güçlendirilmiş parlamenter sistem konuşuyor ama peki buna nasıl geçeceksiniz? Mesela ilk şunu söyleyen Ali Bey. Ya tamam, biz güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Peki yarın seçime gittiğimizde halka bir taahhüt vermemiz lazım. Yani bizi seçtiğiniz zaman biz bir yılda mı geçeceğiz buna? İki yılda mı geçeceğiz? Üç yılda mı geçeceğiz? Bu başkanlık yetkilerini nasıl kullanacağız? Bunu ilk gündeme getiren DEVA Partisi. Şu anda çalışmalar da o minvalde yürüyor. Bunlar şimdiye kadar bizim oluşturduğumuz eylem planları. Ekonomi eylem planımız da en son açıklandı. Ama o yeni açıklandığı için henüz onun kitapçığı elimize ulaşmadı. Ama bunların hepsi Deva Partisi'nin internet sitesinde P D F olarak var. Dileyen arkadaşlarımız oradan bunu rahat bir şekilde indirebilirler.